Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ice Scream beş oynuyoruz. Arkadaşlar easy modda girelim ve oyunumuza nasıl olduğuna bakalım. Ben bir kere bakmıştım. Ee, bugün tam oynanış videosu atacağız Allah'ın izniyle.
Çocukları kaçırdık.
bin dokuz yüz seksen üç hangi ay olduğunu bilmiyorum.
Ben nasıl dört çocukla baş edemiyorum ya? Küçük robotçuklar. Yapacaksınız. Onları buradan bırakmayacaksınız. Hadi ben de gideyim. Karavanımı tamir edeyim. Karavan mıydı? İşte dondurma arabasını. O çocuklar buradan çıkamayacak.
Aa ne oluyor ya? Aa kafa.
Görecekler dünyanın kaç bucak olduğunu.
Aa beni.
Rot kimmiş? Öğrenecekler.
Ananı. Aa. Neredeyim abi ben ya?
<laughs> O gözlüklü kız, şişko ve sarı çocuk. Göstereceğim.
Şu başta yazan e, ay hani January mi öyle bir şey yazıyordu. Hangi aydır o?
Ocak ocak mal.
Ocak mı? Ha. September hangi aydı? Bir onu biliyordum sanki. Eylül müydü, Ekim miydi?
Eylül Eylül.
Yani bir onu biliyorum arkadaşlar. Ya bir de May mıydı? Mayıs, June, Haziran, July mi?
Hmm.
Temmuz bir şeyler. Onları August, Ağustos.
March, Mart.
He aynen. Aslında biliniyor.
February, Şubat. April, Nisan.
Tabi sen İngilizce adamısın. Senin burada ne işin var?
Ne sandın? Gel buraya. Nasıl çıktınız oradan ya?
Abi yanlış yere dönmeyelim, yanlış yer.
Ama ben yakalarım. Benim adım da Rotsa bu işin altında kalmam.
Yanlış yöndeyiz. Yanlış yöndeyiz abi. Ha, buradan çıkalım. Şu bataryanın şarjını dolduracağız önce. Rotçum.
Ne yapayım? Aa, dolduramayacaksın. Yakalayacağım seni. Buradan çıkış imkansız.
Buradan çıkış imkanı. Bu şeyi gördüm, bu açma şeyli Granny dört aklıma geldi arkadaşlar. Granny dört oyununu oynamadık. Onu da oynayacağız. Granny beşi de oynayacağız. Yeni yıl güncellemesi gelmiş. Güncelleme yenilenmeden o oyunu oynamamız lazım.
Gören kim lan?
Granny bilmiyor musun sen? Nam salmış bir oyun.
Ya. O da kim benim yanımda?
Ice Scream sekiz çıktı. altı yediyi de oynadıktan sonra sekizi oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak.
O kim benim yanımda? Ha, hangimizi daha çok seviyorsun? Susmasana, cevap ver.
Seni.
Kesin öyledir ya, kesin.
Neyse arkadaşlar şimdi seni diyek. Dövmesin bize. Zaten dövüyor. Ya bu dövmüyor aslında. Bu donduruyor. Nene bizi dövüyor, tokatlıyor arkadaşlar.
Hı, iyi yapıyor, içini soğutuyor.
Bu burada değil. Abi nerede bu ya? Her otçuk.
Ne bileyim.
Küçük adam.
Nereye koyduysan oradadır.
Tuvaletlerde kesin. Aynen orada.
Kafanı sokayım mı içeri?
Yok. Kas. Ama istesem ama doğru, senin kafan o kadar büyük girmez.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle?
Sen ben ne biçim konuşuyorsun lan?
Maskemin altındaki yüzü görünce şaşıracaksın.
Kimmiş? Bir de arkadaşlar bu eğiliyor. Bunun mister Meat oyununu oynamıştık. Aynı yapımcısı yapmış. Bu e, Rod bizim en fazla izlenen videomuz. E, Rahibe oyunu da varmış Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar sorarsam beni seçiyorlar değil mi arkadaşlar?
Bu Rahibe senin annen mi?
Ne yapacaksın? Nerene sokacağım?
Annen. Annen değil mi annen?
Yok teyzem.
Senin annen çok korkunç ha. Arkadaşlar annesi gerçekten korkunç. Yani bilmiyorum, götümüz yerse oynarız. <laughs>
Arkadaşlar rahibe, rahibe diyorum. Granny mi daha iyi ben mi?
Ha işte kapattım küçük Rod'un kapıyı.
Granny ile de rahibe arkadaşmış.
Bakalım neylermiş. Rahibe'nin oyunu valla Rahibe korkunç mu değil mi bilmiyorum da hiç oynamıştım bunu ya. Ama video çekmedim. E yani e, Gusto oynadım tabii arkadaşlar.
Gusta ben de oynarım.
Şeyde oynayamam.
Korkuyor.
Ya bilmiyorum ki.
Korkak.
Rod orada bug'a girdi. <laughs> Arkadaşlar oyun hakkında bilgi yok. Yani bilmiyorum ne olduğunu. Nasıl yani e, ne ne işe yarıyor bilmiyorum. Ya bilmeden de nasıl oynayabilirim ki? Evde mal gibi gezeceğiz mi?
Mallar başka nasıl gezebilir zaten?
Bak Rod. Granny'yi daha çok seviyorum ha. Ben de sana çok güzel bir hediye alacaktım. Sen bir
Senin bana verecek tek hediyen sevgilime olur.
ama biraz zor bir şey. Bir de arkadaşlar Rod'un ekstrem versiyonunda şeymiş. Al sana. Heh, arkadaşlar bize sormasının cezası.
Saniye.
Çekti cezası. Bu arada yakalanmadım çok iyi.
Şu an
Şimdi şuraya tak da burası olsun.
Ha, ilk onu mu
<clears throat>
İkinci de oraya. Üçüncü de buradan çıkıyor.
Evet gençler. Hmm.
Şöyle basın nerede gözüküyor?
Şimdi ne yapacağız? Şuradaki kırmızı vanayı alalım. Bu kırmızı vana vardı. Rod
Bu arada ol- olduğu yerde
Aa, Rod geldi. Gördüğünüz gibi.
Gel buraya, yakalayacağım seni küçük robotçuklar. Önüne çıkın, kesin önünü. Kime anlatıyorum ben?
Bunlar benim önüme kesin. Sen mallara güvenmek arkadaş.
Yok ya, bu sefer yakalayacaklar. Akılları kolay.
Sen Rod'u aldım ya.
Arkadaşlar şuraya da bir tane bakır tel bulacağız. Bir de sopa sopayı aşağıdan mı bulacağız? Geliyor ya, hiç içine neyse. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyenler like atıp abone olmayı unutmasın. yedi ile ne oldu lan? Vurmadı. Neyse altı, yedi ve sekizi de oynamamızı isteyenler bu arada çubuğu bulduk. Ee, altı ve yedi ve sekiz gelsin yazsınlar. Sırayla hepsini oynayacağız.
Yemin et.
Çünkü Ice Scream bir miydi, iki miydi, üç müydü? Biri çok izlenmiş. Değil mi Rod?
Bir bir.
birdi değil mi? yirmi dokuz bin, otuz bine neredeyse çıkacağız arkadaşlar. Onu da bir otuz bine çıkarsak Rod'la gam yemeyeceğiz değil mi Rod?
Hmm, Granny'i herkes izliyor ya beni. Öyle olsun arkadaşlar. Bir şey demeyeceğim.
Oğlum sen Granny'den daha çok izleniyorsun.
İzleniyorum tabii.
Tabi e, Granny'nin videoları daha çok çektiğim için onların izlenmelerini toplamı senden çok.
Vay sen tam tokatlık.
Oğlum sen de ne çekeyim? Sen ne çekeyim?
Oyna bir şeyler yap. Granny'de ne yapıyorsun benden onu yap.
Normal mod ve hard mod oynayışlarını mı çeksek? Hard modda denedim, gerçekten hızlı ha.
Ne sandın sen beni?
Arkadaşlar koşuyor. Bir de Darker mod var. Yani niye buradan çıkıyorsun?
Sen sor diye çıkıyor. Geliyorum bekle bekle.
Tamam bekliyorum. Bunlar ne? Ha, tam bize bu lazımdı arkadaşlar. Şimdi poşetlerle bir şeyler yapacağız. Tam Rod gelmedi.
Aferin.
Şunu atlayalım. Rod çık. Minik Rod. Minik Rod.
Ya ne var?
Ne yapıyorsun? Tam
İyiyim, sen ne yapıyorsun lan? Ne yaptı kafama ya bu?
camları kirleteceğiz arkadaşlar. <laughs>
Ya camlar niye kirlendi ya?
Kanka kanka camları kirletelim ki sen de temizle.
Ya niye öyle yapıyorsun ya? Ben de tam mesaimi bitirip gidecektim, yapacaktım ya. Yapma böyle.
Arkadaşlar ama buradan kaçacağız, yoksa ben buna bunu yeminle yapmazdım, çok yazık olacak. İzleyin görün. Ölecek. Ama tam vurmadı.
Ya hayır ya.
Kanka şehadet getir.
Şehadet nasıl getiriliyordu unuttum.
Eşyeden nereye eşyeden var arkadaşlar.
İşte
Biraz sadece kanka küçük mü? Abi hoşça kal.
Of gitti ya. Of of ne oluyor? Hayır, hayır. İmdat.
Ama şehadet getir demiş. Ay imdat yere geldi. Yazık oldu.
Arkadaşlar şunu şey yapalım. Şuradan yağ doldurup gidiyoruz. Şu hayatlarını tabii beklemeyeceğiz buranın gidişini. Bir tuşa basıp kaçacağız oraya doğru. Tamam, geldik. Geldik mi?
Ne bileyim ben.
Ne işim var?
Rot rot gel rot rot rot.
Rod seni çağırıyor, duymuyor mu?
Ef.
Bir ses ver.
İşim gücüm yok.
Abi burada ne var? Şu. Güzel abi.
Şey var.
Şunu şuraya bir atalım. Yağ kaçırmasın. Abi burnu. Bu burun çok işimize yarayacak. Bu burun olmazsa biz zaten kaybettik oyunu. Buraya bir tane kapı kola almaya gideceğiz.
Arkadaşlar ya duyuyor musunuz? Temizlikçi ölmüş herhalde.
Şöyle. Ya kanka,
Yani ne oldu? Nasıl öldü o?
oradaki havalandırmaya çarptı. Benim kesinlikle bir kabahatim yok.
Ya onun oraya gitmemesi lazımdı. Yaşaktı Rot öyle demişti ya. Nasıl gitti oraya ya?
Bilmiyorum.
Kameralardan bakalım arkadaşlar.
Neyse kameralara bakmasınlar. <laughs>
Tamam ya ben bakarım.
Ya şuradan bir çık ya.
Burada burada. Gelin gelin yakalayın. Ya, ya yakalasın işte ya. Biz kameralara gideceğiz arkadaşlarımla.
Rod orada.
Uçuyor lan bu.
Yine kimi gördünüz? Hangi çocuk?
Nereye gitti Rod? Rod nereye gittin kanka? Rod gitti.
Nerede o?
E demin daha demin buradaydı. Rod. Bak her an çıkmayacaksın değil mi? Neyse gitti arkadaşlar. Ha, kolumuz burada. Gerçekten kolay oldu Rod. Terk ettim beni. Tamam, Rod orada. Kaç.
Rot rot koş lan. Gel buraya çocuklar.
Patladı arkadaşlar. Kıyamam. Kol nereye düştü lan? Kol gitti arkadaşlar. Ha, kol nerede lan? Ha, buradaymış. Nasıl düşmüş buraya lan? Tamam, Rod uyanmadan şu işi halledelim. Yağ tenekesini alalım arkadaşlar. Bu oradaki hani bir buz attık ya, orayı söndürmüştür herhalde o. Onu, onu şey yapmak için onu açacağız. Yani o e, şeyleri söndürecek. Oradan akan buharları yapacak, atacak. Bu kadar yani. İnşallah bu sönmüştür. Bu sönmesi gelip bunu tekrar açmak zorunda kalacağız. İnşallah sönmüştür arkadaşlar. Büyük ihtimal sönmedi. Yanlış attım diye hatırlıyorum. Bakalım gençler.
Ha, sönmemiş. Neyse gidip onu açıp tekrar kapatmak zorunda kalacağız. Bakın bakır tel de burada. Neyse arkadaşlar taktım bakır teli oraya. Bastım, şimdi mavi vana gelecek. Bakın geldi mavi vana. Mavi vanayı şimdi alırsak ölürüz. O yüzden almıyorum arkadaşlar. Tamam. Düştü, şimdi alabiliriz. Aldık, iki vanayı taktık. O yeşil vana da şeyin içinde, o yeşil vanayı da takıp burunu fırlatacağız arkadaşlar. Gidip tekrar şey yapalım. Buraya da ismimizi yazınca şey oluyormuş. Böyle logomuz bir yerlere geliyormuş da para verince mi oluyor, ne oluyor ben anlamadım. Bir de paraya bastım, iki lira değil otuz iki lira mı yirmi iki lira mı bir şeyler söyledi. Ben dedim boş ver, ne yapacağız. Silah aldım Rot. Rot kanka.
Ne?
Silah aldım.
Ne yapacağım silahı?
Seni öldüreceğim.
Rot rot burada rot rot koş rot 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 rot.
Al sana Rot.
Ne ismini sayıklıyorsun lan?
Rot Rot dedi, ben de vurdum.
Burada rot.
Diğerini Rod'a harcayacağım, gelmesin. Şuraya atladık aşağı. Geldik. Şimdi tek yapmamız gereken bunu tekrar kapatacağız. İş çok uzadı ya arkadaşlar. Kapattık onu.
Gel buraya.
Tamam. Hadi koşalım arkadaşlar. <clears throat> Tamam, hızlıca geldik. Tamam, bunu buradan alırsak hiç. Aa, tamam arkadaşlar, ben onu tekrar kapattım geldim. O işi de size göstermek, göstermemek için tekrar kapandı, geçebiliyoruz yani. Bunu da taktık mı bitti abi. Oyun bitti. Rot!
Ne?
Oyunu bitirdim.
Bitirememişsindir, beni kandırıyorsundur.
Bilmiyorum ya. Oyun bitti, kaçarız.
Ha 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 ha. Ben gelip bakayım.
Arkadaşlar bakın burun gidiyor ve şuradaki mavi noktaya atlayıp Burayı açacağım. Açtım. Bitiriyorum abi oyunu.
Nasıl bitiriyorsun ya? Rotçuklar koşun.
Kaçtık. Kaçtık abi, kaçtık. Hoşçakal.
Hayır.
Siz de like, abone olmayı unutmayın.
I don't stop falling.
Charlie, Charlie değil mi? Mike.
Hey, Mike!
Hey Mike.
Woo, yeah! Let's rescue the others. Let's go. I've seen something suspicious.
Charlie ve Neil mi? Nil onu kurtarmaya çalışacaklar.
Near here, there's a lot of food waste. Hmm. Maybe there's kind of a giant kitchen around here.
Bakalım ne olacak? beş gerçekten kolay ve güzel bir oyundu. altı ve yediyi de biliyorum.
Nasıl kaçtınız?
İzlemiş Onların da videoları her en yakın zamanda gelecek arkadaşlar.
Rot baba sözünü tutacak.
Hepinizi seviyoruz. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.